İhtiyaç sahibi 10 öğrenciye tablet dağıtılacak. Milli Eğitim Bakanlığı, belirlenen okullar aracılığıyla maddi imkanları kısıtlı öğrencilere 10.000 tablet dağıtıyor. Türk Telekom tarafından teslim edilen tabletler, okullar aracılığıyla sosyoekonomik imkanları yeterli olmayan öğrencilere dağıtılacak. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okullara gönderilen tabletler, ilk, orta ve lise düzeyinde eğitim gören maddi yönden imkanları kısıtlı öğrencilere teslim edilmeye başlandı. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, 6 Eylül itibarıyla başlattığımız yüz yüze eğitim sürecinde, karantina nedeniyle okula 10 gün ara veren öğrencilerimize canlı derslerle uzaktan eğitim veriyoruz. Bu süreçte ihtiyacı olan öğrencilerimize ücretsiz tablet desteği sağlıyoruz. Bağışlanan 10.000 tableti de bu kapsamda çocuklarımıza ulaştıracağız, dedi. Milli Eğitim Bakanlığı işbirliği ile başlattıkları çalışma hakkında görüşlerini ileten Önal, kurumsal sosyal sorumluluk projelerimizde tüm kesimlerin bilgiye erişiminde fırsat eşitliğine katkı sağlıyoruz. Ülkemizi dijitalleştirme konusunda öncelikli alanlarımızdan birisi de eğitim. 2021-2022 eğitim öğretim yılının başlamasıyla birlikte, daha önce de pek çok projede işbirliği yaptığımız Milli Eğitim Bakanlığımıza 10.000 adet tablet bağışlama kararı aldık. Böylelikle maddi durumu yetersiz olan öğrencilerimizin de derslerini teknolojiye uygun şekilde takip ederek, ödev ve araştırmalarını rahatça yapmaları mümkün olacak. Türkiye'nin dijital ayak izini daha da arttıracak bu anlamlı ve değerli projeyi gerçekleştirme fırsatı sunan başta Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer olmak üzere, emeği geçen tüm bakanlık çalışanlarına da teşekkürlerimi sunuyorum diye konuştu.